Merhabalar, bu videoda sizinle birlikte bir adet pamuk makrome ipiyle çanta örüyoruz. Dilerseniz bu şekilde hazır deri sap aparatları kullanabilirsiniz. Eğer temin edemezsiniz kendiniz örebilirsiniz. Bir tane pamuklu makrome, ben 200 gram kadar pamuklu makrome kullandım. 3,5 milim yün tığı. Çantamızın eni yaklaşık olarak 29 santim. Tabanla birlikte boy uzunluğu da 25 santim. İpliğimi parmağıma sardım. Öncelikle bir tane kilit işlemi yaparak başlıyorum. Bir ilmek aldım, sıkıladım. Zincir çekeceğim. 40 adet zincir çekiyorum bu noktada. 1, 2, 3. İlk zincirimi atlayıp ikinci zincirimden itibaren örmeye başlayacağım. Şimdi ikinci zincirime batarken dikkat, şu şekilde batmıyorum da arkasında tek çizgi olan gözüken ilmeğimi alıyorum ve buna batıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkartıp tığımın arasında iki ilmek varken ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir zincirin arkasında kalan tek çizgili ilmeğe alıp sık iğne yapıyorum. Bakın, tek kalan ilmeğe arkadan alıp sık iğne yapıyorum. Her bir zincirin arkasında kalan bu tek ilmeklere sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, ilk sıramı tamamladım. Zincirlerimin arkasında kalan ilmeklere sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geldim. Toplamda 40 adet sık iğne sayımı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve tam dibindeki şu noktaya batarak yine sık iğne yapmaya başlıyorum. Burada her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Yine ikinci sıramızda da 40 adet sık iğneye ulaşacağız. Bir üst sıraya geçerken tekrar bir zincir çekip örgümü çevirip yine her bir sık iğne tepesine bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Taban ölçünüzün istediğiniz en uzunluğuna gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ben toplamda 10 sıra sık iğne çalışacağım. Her bir sırada 40 sık iğne sayısını da koruyacağım. 10 sıra boyunca her sırada 40 adet sık iğne olacak şekilde taban kısmını bitirdim arkadaşlar. Burada tabanımızın eni 7 santim, boyu 24 santim. Enini arttırmak isterseniz sıra sayılarını arttırarak örgünüze devam edebilirsiniz. Çantamızın duvar kısmıyla devam ediyoruz. Burada bir tane zincir çekiyorum ve tam dibine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Burası benim köşe noktam olduğu için bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve buradaki köşe noktamı belirlemek için bir tane ilmek belirleyici takıyorum. Devam ediyorum. Burada kenarlarda kalan her bir sık iğne sırasının bitiş kısmına bir tane sık iğne yapıyorum.
Sonuncu ilmeğimi arkadaşlar 2 sık iğne birden yapıyorum. Çünkü burası da köşe kısmı olduğu için. 2 sık iğnenin ortasına bir ilmek belirleyici takıyorum. Üst taraftaki kısmı öreceğiz. Burada işimiz daha kolay. Her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu sıramı da sık iğneler örerek köşe noktasına geldim. Şimdi köşeye dikkat. Buraya yine arkadaşlar 2 sık iğne birden çalışıyoruz. 1 ve 2. 2 sık iğnenin ortasına köşemin belirlenmesi için bir tane ilmek belirleyici yerleştiriyorum. Ve yine buradaki kalan kısımlarına da sık iğne örmeye devam ediyorum. Bu kenara da sık iğnelerimizi çalıştık. Yine köşe kısmındayım. Buraya 2 sık iğne birden örüyorum. Ve yine köşemin belirli olması için bir tane ilmek belirleyici iki sık iğnemin ortasına batırıyorum. Yerleştiriyorum. Şimdi bu kısımda da her bir ilmeğe bir tane sık iğne örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu sıramı tamamlarken sıranın başlangıcında yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Tığımın arasından geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Böylece duvar kısmında ilk sıramı tamamlamış oldum. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi 2 zincir çektikten sonra tığımın üzerine alıyorum. İlmek belirleyicini çıkardığım bu köşe noktasına batıyorum. Arkadan bir tane ilmeğimi çıkardım. Tığımda 3 ilmek var. Tekrar bir ilmek alıyorum. Aynı noktaya tekrar batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Bakın tığımda şu an 5 tane ilmeğim var. 5'ini birlikte örüyorum. Bir tane ilmek alıp bunu kilitliyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı noktayı tekrar batıp bir tane ilmek çıkartıyorum. Tuttum. Üzerine aldım ve tekrar aynı ilmeğe battım. Bir ilmek daha çıkardım. Tığımda 5 ilmek varken 5'ini birlikte ördüm. Bir tane kilit işlemiyle bunu buraya sabitledim. Üzerine alıyorum. Şimdi bir sonraki köşe noktasına gelene kadar her bir sık iğne tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu noktada toplamda 10 tane ikili trabzanım oluyor. Şimdi tekrar köşe kısmına geldim. İlmek belirleyicimi çıkartıyorum. Tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum ve ilmek belirleyicimi çıkardığım noktadan batıyorum. Arkadan bir ilmeğimi çıkardım ve uzattım. Tığımda 3 ilmeğim var. Tekrar tığımın üzerine bir ilmek alıyorum. Aynı noktaya tekrar batıp bir ilmek daha uzatıyorum. Tığımda 5 ilmek oldu. 5'ini birlikte örüyorum. Bir tane kilit işlemi yaparak sabitliyorum.
Tekrar üzerine aldım. Aynı noktayı tekrar batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Üzerine alıyorum. Aynı noktayı bir kere daha battım ve uzattım. Tığımda yine 5 ilmeğim var. Hepsini birlikte ördüm. Bir tane de kilit işlemi yaparak bakın buradaki fıstık görünümünü de tamamladım. Şimdi taban kısmımızda uzun olan kısmı öreceğiz. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir tane ilmek aldım. Alttan bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe battım ve buraya bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir üzerine alıyorum. Alttan bir ilmek atlayıp ikinci sık iğnenin tepesine bir ikili trabzan. Bir zincir üzerine alıyorum. Bir ilmek atlayıp alttan ikinciye batıp bakın tığımda 3 ilmek varken iki defa da çıkarak ikili trabzan çalışıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, buradaki köşe noktasına kadar geldim. Toplamda buradaki kafes boşluklarımdan 20 adet kafes boşluğum oldu. Hemen ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. Köşe noktasına yine fıstıklarımı yapacağım. Tığımın üzerine aldım. Hemen bu noktaya battım. Arkadan bir tane ilmek çıkardım. Tığımda 3 ilmeğim var. Tekrar üzerine aldım. Aynı noktaya tekrar batıp bir ilmek daha çıkardım. Tığımın üzerinde 5 ilmek varken 5'ini birlikte ördüm. Bir tane de kilit işlemi yaptım. Üzerine aldım. Aynı noktaya tekrar batıp ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Tekrar aynı noktaya batıp yine uzattım. Tığımda 5 ilmek varken 5'ini birlikte ördüm. Bir ilmek alıp fıstığımı sabitledim. Tığımın üzerine bir ilmek alıyorum. Şimdi her bir sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzan yaparak diğer bir köşe noktasına kadar geliyorum. Köşeye geldikten sonra tığımın üzerine aldım ve bu noktaya batıp ilmeğimi uzattım. Tekrar üzerine aldım. Aynı noktaya tekrar batıp yine ilmeğimi uzattım. Tığımda 5 ilmeğim varken 5'ini birlikte örüp ve bir tane kilit işlemi yaptım. Üzerine alıyorum. Aynı ilmeği tekrar batıp bu işlemi tekrarlıyorum. Tığımda 5 ilmeğim varken hepsini topladım ve kilit işlemi yaptım. Şimdi arkadaşlar yatayda kafes yaptığımız çalışmayı yine bu kısımda da yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Altta bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe batıp ikili trabzan örüyorum. Bir zincir üzerine alıyorum. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe ikili trabzan çalışıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna doğru geldim. Bakın şimdi 19 tane kafesim oldu. Son kafesi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bitişi arkadaşlar iki zincirli kısmın bakın tepe kısmına batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaparak bitiriyorum. Şimdi bir sıraya başlarken iki tane zincir çekiyorum.
Tığımın üzerine bir tane ilmek aldım. Şimdi hep bu köşe noktalarındaki fıstıklara yine fıstık yapacağım ve iki fıstığın ortasına batacağım. Battım. Bir tane ilmeğimi çıkardım. Tığımda 3 ilmeğim var. Tekrar tığımın üzerine aldım. Aynı noktayı tekrar batıp bir ilmek daha çıkardım. Tığımda 5 ilmek varken 5'ini birlikte örüp bir tane kilit işlemi yaparak sabitledim. Devam ediyorum. Tığımın üzerine tekrar aldım. Aynı noktayı tekrar batıp ilmeğimi uzattım. Bir ilmek daha aldım ve aynı noktayı tekrar batıp yine ilmeğimi uzattım. Tığımda 5 ilmek varken 5'ini birlikte örüp bir tane kilit işlemi yaptım. Şimdi fıstığım bu şekilde. Kalan ikili trabzanların üzerlerine yine ikili trabzan çalışacağım. Bakın burada dikkat, şu noktaya batmıyorum. Hemen ikili trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzanların tepesine yine bir tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın köşe noktasına geldim. Dikkat, şuraya batmıyoruz arkadaşlar. Şu kısımlara batmıyoruz. Zaten altta trabzan sayınız kaç ise üstte de trabzan sayınız o kadar olacak. Buna dikkat ederek devam ederseniz her bir trabzan tepesine tekrar ikili trabzan çalışmış oluyoruz. Tığımı üzerine aldım. Şimdi köşeye çalışacağım tekrardan. İki fıstığın ortasına batıp arkadan bir tane ilmek çıkartıp uzatıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı noktaya tekrar batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Tığımda 5 ilmek varken 5'ini birlikte örüp bir tane de kilit işlemi yapıyorum. Devam. Tekrar üzerine aldım. Aynı noktayı tekrar batıp bir ilmeğimi uzattım. Üzerine aldım ve tekrar aynı noktaya batıp tekrar uzattım. 5 ilmeğim varken 5'ini birlikte örüp kilit işlemini yaparak fıstığımı tamamladım. Şimdi bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Hemen aşağıdaki ikili trabzan tepesine batarak üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Bir zincir üzerine alıyorum ve hemen alttaki ikili trabzan tepesine batıp buraya yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzan tepelerine yine bir tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İşlemimiz oldukça kolay. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın trabzan tepelerine yine trabzanlar geliyor. Fıstık yaptığımız kısımlara yine fıstık çalışıyoruz. Yan kısımda da ikili trabzanların üzerine yine ikili trabzanlar çalışıyoruz. Evet, sıra sonuna doğru geldim. Bakın kafes sıramda ikinci sıradayım. Şimdi yine burada da bir tane zincir çekiyorum. Hemen iki zincirlik başlangıç noktamı bulup tepesine batıyorum. İlmeğimi buradan geçirip tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Dolayısıyla bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Bir üst sıraya geçerken yine iki tane zincir çekerek başlıyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve hemen bakın fıstığımı örmeye başlayacağım burada. Hemen fıstığımın ortasına batıp bir ilmek çıkartıp uzatıyorum. Tekrar üzerine alıp aynı noktaya tekrar batıp yine uzattım. Tığımda 5 ilmeğim varken 5'ini birlikte örüp kilit işlemi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Aynı noktaya tekrar batıp uzatıyorum ve yine Ve hepsini toplayıp kilit işlemi yaparak sabitliyorum. Şimdi bu kısma da ikili trabzanlar çalışacağız. Her bir trabzan tepesine ikili trabzan. Yine fıstığımı yapacağım. Ve buradaki kafeslerde de her bir ikili trabzan tepesine bir tane ikili trabzan, aralarda da bir zincir olarak çalışacağım. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar çantamın duvar kısmını tamamlıyorum. Şimdi 15 sıra modelimizi ördüm. Taban kısmından duvar kısmına kadar olan çalışmamızda yaklaşık olarak 19 santim. Sizler dilerseniz sıra sayılarınızı uzatarak da devam edebilirsiniz. Şimdi en son ilmek kaydırma yaparak sıramı bitirmiştim. Şimdi bu noktada bir zincir çekiyorum ve tam dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra buradaki fıstık geliyor. Buranın fıstığın tekine bir sık iğne, diğer fıstığın tepesine de yine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve kalan buradaki boşluğa da bir sık iğne. Daha sonra trabzan tepeleri geliyor. Buralara da birer sık iğne. Bir sıra çevreyi sık iğnelerle döneceğiz. Bir sıra sık iğne git. Şimdi sıranın sonundayım. Hemen ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasından geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Bir sıra daha sık iğne yapacağım. Bunun için bir tane zincir çekiyorum ve tam dibine sık iğne yaparak başlıyorum. Yine her bir ilmeğe bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. En son ilmek kaydırma yaparak bitirdim. İki sıra sık iğne örmüş oldum. Bir iğneme ipliğimi geçirdim. Çantamın şu iki yanını hafif şöyle içe doğru katlayarak şu kısmından bir dikiş yapacağım. Bunu dilerseniz çanta aparatlarıyla da yapabilirsiniz. Ama elinizde benim gibi çanta aparatı yoksa bu şekilde dikişle de sağlayabilirsiniz. Burada yaptığım bu işlemi aynı şekilde diğer kenardan da yapıyorum. Diğer kenardan da yapıyorum. Burada fıstıklarımızı iki kenara alıp şöyle bakın şu noktalarda iç kısımlarından dikiyoruz. Çantamı tamamıyla bitirdim. Bakın kenarlarına diktim. Aparatlarını da her iki kenardan yerleştirdim. Dilerseniz çapraz olarak, dilerseniz de kol çantası olarak kullanabilirsiniz. Eğer bu şekilde deri sapınız yoksa çantanın sapını kendiniz örerek de bu şekilde çantanızı kullanabilirsiniz. Bir projenin daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.